Merhaba arkadaşlar, Kasım ayında okuduğum on dört tane kitabı sizlerle kısaca anlatacağım. Her zaman olduğu gibi okuduğum sırayla çok iyi bir tane kitap vardı. Bir tanesi berbattı. Onun dışındakilerin hepsi de ortalamanın üzerindeydi. Hepsi yıl sonu olduğu için ilk defa okuduğum yazarlara yönelmeye çalıştım. Tamamı öyle. Hemen başlıyorum. İlk kitabım Türk Edebiyatı'ndan Sema Kaygusuz, Karaduygun. İçinde yedi tane öykü var. Her öykünün başında da Birhan isimli arkadaşıyla çok kısa bir sohbeti var. Bu sohbetin ona vermiş olduğu ilhamla veya o sohbetin yönlendirmesiyle bir öykü çıkmış ortaya. Bir tık böyle siyasi göndermeler ve siyasi öyküler de var. İlki de zaten Musa Anter'le ilgili Kaybolan Musa isimli bir öykü. Çok iyileri vardı. Birkaç tanesi vasattı. Genel anlamıyla beğendim. Çok komik böyle yani hoş olanlar da vardı. Yani yazarın da böyle mizahi de bir yönü var. Güzel bir kitaptı. İkincisi de polisiye edebat, edebiyattan diyebilirim ama tam anlamıyla da polisiye denmez. Biraz farklı bir kitaptı. Kitap içinde kitap, Gordon McAlpin romanından Kaçan Kahraman. Burada bir e, İkinci Dünya Savaşı zamanında bir Amerikalı Japon var ve yazar. Kendi karısı öldürülmüş, onun peşine düşen bir hikayeyi anlatan bir roman yazıyor ve bunu editörüne gönderiyor. Birkaç bölümünü. Tam bu arada da Japonların Pearl Harbor saldırısı başlıyor ve editör diyor ki yani böyle bir Japon yazarı kitabı artık bu saatten sonra tutmaz. Sen bunu aynı şeyler dursun, kahramanlar dursun. Bu adamı sen Koreli'ye çevir ve farklı bir hikaye, yani öyle bir evrilsin diyor hikaye. Bundan sonra başlıyor ve kitap birinci yazarın kendi düşündüğü, sonra ikinci evrilen romanı ve arada da editörüyle ilgili bölümlerini yazıştığı şekliyle ardışık bir şekilde kitabın sonuna kadar gidiyor. Yani editörün bırak dediği hikayeyi yazar bırakmıyor. Onu da kendi beraber yazıyor. Yani çok değişik böyle farklı bir şey. Hani böyle deneysel bir şey arıyorsanız, yani değişik bir şey arıyorsanız bu kitaba yani hayatınızda yer verin derim. Çok bilinmeyen de bir yazar, bilinmeyen de bir yayın evi. Değişik bir şey yani. Aynı paralel gidiyor. Farklı bir şey. Aynı insanlarla okuyorsunuz ama hikaye bambaşka. Değişik bir şeydi yani. Bu da yine Yunan edebiyatından ilk defa okuduğum öyküleri var içinde yazarın. altı tane, ismini biraz telaffuz etmekte zorlanıyorum. Osmanlı Devleti zamanında doğmuş bir Yunanlı yazar. Tamamı sahilde, denizde, adada geçen bu küçük insanların olduğu tatlı hikayeler. Hepsi böyle, böyle bir hümanistik tarafı var. Hiç insanı böyle yoran, kötü, içinde hiçbir şey yok. Hepsi tayfalar, denizciler, böyle kahveciler, onlar böyle sakin sakin böyle güzel bir şey okuyayım derseniz, böyle içinde deniz olsun, sahil olsun derseniz bu modern klasiklerin yüz seksen sekizincisi yer verebilirsiniz. Çok uçuk kaçık öyküler yok ama bunun içinde, onu söyleyeyim.
Bu ayki en beğendiğim ve on puan verdiğim kitap buydu. Gürcistan Edebiyatından Ben, Ninem, İliko ve İlarion Nodar Dumbadze. Bunu zannediyorum Gülen Hanım tavsiye etmişti. Ya iyi ki tavsiye etmiş. O kadar harika bir kitaptı ki gerçekten bazı yerlerinde böyle kitabı bıraktım. Okumakta çok zorlandım. Böyle e, kalabalık yerlerde okuduğum zamanlar oldu. Böyle yani ne yapıyor bu deli mi falan diyenler oldu bana. Çok değişik bir kitaptı. Sovyet Gürcistan'ında geçiyor. Savaş zamanında, İkinci Dünya Savaşı zamanında yetim kalmış, anne ve babasını kaybetmiş. Kitabın anlatıcısı olan o Ben var. Onun ninesi var. Çok saf bir kadın ve İliko ve İlarion diye arkadaşları var ama bunlar ellili yaşlarının üzerinde bu çocuğun. Yani kendinden çok yaşça büyük arkadaşları var. O kadar muazzam bir mizahi durumu var ki kitabın gerçekten böyle çok iyi örülmüş. Bu küçük çocuğun o Gürcistan'ın bir köyündeki ilk böyle hayatı adım attığı zamanlardaki bu arkadaşları ve ninesiyle olan ilişkileri, o çocuğun büyümesi, liseye gitmesi, üniversiteye gitmesi, o yani çok zor bir durumda oradan o köyden bir üniversite mezunu olarak geri köye dönmesi ve arada geçen o yani Sovyetlerin işte Gürcistan'ı gibi düşünün, oradaki o karakterler, mizah, ya o kadar güzeldi ki kitabı bayıla bayıla okudum gerçekten. Herkese tavsiye ederim. Kitabı bitirdiğim zaman yani böyle bir finali zaten acayip de hoş da bir finali var. Ya keşke dedim bu kitap bizde olsaydı, böyle Anadolu'da geçseydi o zamanlarda, yani bizim kültürümüzle bezenmiş olsaydı. Haliyle Gürcistan kültürünün geleneklerinin öğeleri çok fazla. Yani o bile kitabı bozmuyor ama yani insanın böyle edebiyata olan e, sevgisi, tutkusu yani niye bizden çıkmamış, yani niye bizde olmamış dedirten kadar güzel bir kitaptı ki. Yani bu yayın evinden de hani böyle bir kitabın çıkacağını beklemiyordum işin doğrusu. Bir sonraki kitabımda Kafka yayınlarından çok böyle zorlandığım Bojangles'ı Beklerken, Olivier Bourdet. Bu da bir Fransız yazar. Kitabın ismindeki bir şarkıcı, bir şarkı yani onu bekliyor. Burada da üç tane insan var. Kitabın anlatıcısı bir çocuk var ve onun ailesini anlatıyor. Babası çok zengin ve erken emekli olmuş. Hayatını artık böyle istediği gibi yaşamak istiyor. Annesi tatlı bir kaçık. Bildiğiniz böyle biraz yani böyle e, sevimli kaçıklar vardır ya, öyle. Annesinin bu durumunu bir ailenin nasıl şekillendirdiğini anlatıyor bu çocuk. Bazı yerlerini de ailenin babasından dinliyoruz. Hastalığı bazı yerlerde ilerliyor ve tedavi olmak zorunda kalıyor. Hastaneye gidiyor. O anki durumlarda da ailenin bunu nasıl karşıladığını anlatıyor. Yani Böyle devamlı müzik dinleyen, devamlı böyle aklını esen bir hayat düşünün. Yani çocuklar düşünün, kapağında görünen bir kuş var. Bunu bir ziyaretlerinde gidiyorlar, alıyorlar ve gerçekten evin içinde böyle bir kuş kendi başına dönüyor. Yani ailenin durumunu düşünün yani. Anne devamlı dans ediyor, devamlı müzik dinliyor. Babanın çok acayip şeyleri var ve baba annenin bu durumunu kabul ederek evleniyor. Yani onun rahatsızlığının farkında ama bu böyle tatlı bir rahatsızlık yani. İnsanlara çok fazla zarar vermiyor ama bu da müthiş bir final yapan kitaplardan bir tanesi. Özellikle yani sonunu çok beğendim bu kitabın. Bu da yine on puan verdiğim ikinci kitap ama bu böyle mini Everest Açık Hava'nın kitaplarından. Yani on puanı kitabın içeriğinden dolayı vermedim. Zaten Ağaç Diken Adam hikayesi çok biliniyor. Hani kitabın ismi de zaten söylüyor. Çok ıssız bir yeri bir çoban, yani çorak bir araziyi kendi çabalarıyla birlikte böyle ağaçlandırmaya başlıyor yıllar içinde ve orayı acayip bir ormana dönüştürüyor. Onun hikayesini anlatıyor ama on puan vermemin sebebi kitabın en sonunda yazarın anlattığı şey, bu kitaptan hiçbir şekilde telif almıyorlar. Almıyor. Yani yüz binlerce basımı isteniyor Amerika'da falan. Hiç tek kuruş para almıyor, seviniyor. Bu yüzden on puan verdim. Benzer hikayeler böyle genelde çıkıyor haberlere. Yani ben birkaç tane böyle bizim ülkemizde de görmüştüm. Yani ona benzer bir durum var burada. Bu da yani çok böyle kararsız kaldığım ve e, çok farklı diyeceğim marjinal kitaplardan bir tanesi. De Sade'in kitabı. Juliet'te Erdem'in Felaketleri. Yani adam zaten yani sapık mı dersiniz, yani filozof mu dersiniz, gerçekten çok farklı. Kitap da öyle. Yani felsefi kısımlar o kadar mantıklı ki insan yani bu kitabı bu düşünce ve bu ahlaki yapıya insan yazmış olabilir mi diyorsunuz. Ama söylediği şeyler hiçbir şekilde zaten bir dini bir yani inancı ve ait olduğu bir şey yok. İnsanların full özgürlüğünden yana her anlamda, yani hiçbir şekilde cinsellikle ilgili de adamın önünde hiçbir şey sınır yok. Sadizmin zaten isim babası olduğu söyleniyor. Hayatının otuz yıla yakınının büyük bir kısmını hapiste ve hastanelerde yani tedaviyle geçirmiş. Gerçekten bir aristokrat ve bir hikaye yazmaya başlıyor. İki tane kız kardeş var. Aralarında bir veya iki yaş var. Babaları ve anneleri hemen peş peşe ölüyor. Babalarının işte borçları ödendikten sonra kalan çok küçük parayla bir manastıra gidiyorlar. Burada dini eğitim alıyorlar. Manastırdan artık bu işler bittikten sonra kalan paraları veriliyor ve bu kapıdan ikisi, iki kardeş tam zıt yöne dönüyorlar. Bir tanesi Hikayesi zaten onun direkt geçiyor. Ablanın olduğu yer. Ablada hiçbir şekilde bir erdem veya bir inanç yok. Hayatı kısa yönden kazanmaya çalışıyor. Kendi e, vücuduyla diyelim. Sonraki küçük kardeş de o erdeme inanan, dine inanan ama farklı bir yöre geçiyor ve artık biz bu kitabın sonuna kadar bu kardeşin başına neler gelmiş, erdemine veya namusuna sahip çıkmış mı, insanlar ona nasıl bakmışlar, ona yardım etmişler mi, inancı onu korumuş mu, insanların ona bakış açısı neler? Bu kız da yani güzel bir kadın ama kitabın içinde yani sınırsız cinsellik var. Yani erotizmle pornografinin arasında böyle gidip gelen, yani sadodan, mazodan, yani ne diyelim pedofiliden, ensestten yani tutun her şey var. Yani gerçekten sınırsız yazmış adam, öyle düşünün. Sadece bu hallerini okumuş olsanız kesinlikle böyle yırtar atarsınız ama bu bölümlerin sonunda da gerçekten yani o kadar böyle mantık çerçevesinde yazmış olduğu bölümler var ki o felsefi bölümler. Hani yani bu kafadan bunlar mı çıkmış dedirttiriyor yani adama. Yani bu böyle bıçak sırtı bir kitap. Hani çocuklardan falan da uzak tutun derim yani, o kadar. Bu kitapta bu kitabı çağırdı. Seyit'in Karısı. Bu da modern zamanda yazılmış bir Fransız yazar. Michel Mirielle Kelmel. Hikayenin hepsi kurgu. Onun dışındaki tarihler, zamanlar, mekanlar ve kahramanlar hepsi gerçek. Az önceki kitapta anlattığım tarzda bir Seyit düşünün ve onun tam zıttı, aristokrat, çok zengin bir aileden gelmiş, onun ceyzi için evlenen bir Seyit düşünün. Son derece muhafazakar bir aile, dini olarak da bağlı olduğu bir rahip var ve oradaki o evlilikteki o cinsellikle ilgili de bir tabular var. Kesinlikle böyle ışık olmayacak, konuşmayacak, belli bir kıyafeti var, zevk almayacak. Bununla ilgili bu iki insanın evliliğini düşünün ve bu evlilik nasıl olur? Yani birbirinin tam zıttı iki tane kafada düşünün ve içinde mektuplarla beraber de ilerleyen bir takım böyle evlilik oyunları diyebileceğimizde farklı şeyler de var. Değişik bir şey yani. Acaba evliliğinin başındaki o muhafazakar kadın Seyit'le birlikte yine aynı tavrı sürdürebiliyor mu, sürdüremiyor mu? Bunu okuyorsunuz kitapta. Yani bunun sonunda arkasındaki son cümle şöyle: son derece ahlaksız ve çekici bir kitap diyor ama yani az önceki kitabın yanında böyle acayip böyle çocuk kitabı gibi kalıyor, öyle söyleyeyim. Yine bu ay okuduğum Güney Amerika Edebiyatı'ndan güzel kitaplardan da bir tanesiydi. Kırılma, Andreas Neumann. Burada da Japon bir karakter var. Bay Watanabe. Kitabın sonuna kadar Bay Watanabe'nin hayatını okuyoruz. Bu Bay Watanabe o kadar talihsiz ki İki atom bombasına da maruz kalıyor. Ailesiyle Nagasaki'de yaşıyor. Küçük bir birkaç günlüğüne Hiroşima'ya gidiyor babasıyla. Orada o anda babası ölüyor. Kendi böyle kıl payı orada kurtuluyor. Hayatta kalıyor. Ve birkaç gün sonra da Nagasaki'de artık annesi ve kardeşi var. Onlar ölüyor. Bu abimiz sonra oradaki bir Japon elektronik firmasının yöneticisi olarak Paris'e gidiyor ve dört tane büyük dünyadaki bu şehri Bay Watanabe dolaşıyor. Bütün bölümler bu, bu bölümlerdeki tanıştığı kadınların Bay Watanabe'yi anlatmasıyla ve onun hayatındaki bu e, kırılmaları anlatıyorlar. Öyle söyleyeyim. İlki Paris'te geçiyor. Sonra New York'a gidiyor. Sonra Buenos Aires'e gidiyor ve son olarak da Madrid'e dönüyor. Hayatının sonunda da artık kendi Japonya'ya dönüyor ama Japonya ile ilgili çok fazla anısı yok. Aslında Japonya'nın yaşamış olduğu iki büyük kırılmanın, iki büyük dramın ortasındaki işte birincisi bu atom bombalarıydı. İkincisi de iki bin on bir veya iki bin on iki yılındaki o büyük Japon depremi, Fukushima nükleer santralının felaketi ve onun sonrasındaki gelen o büyük tsunami. Sonra bundan sonra zaten Japonya'ya gidiyor. Bu ikisinin arasındaki bütün kırılmaları insanın hayatındaki o çocukluk travmalarından başlayarak son yaşlılığına kadar, yani uzun bir sürede yaşıyor zaten. O durumdaki o iki bölümün arasındaki insanları hem kendi gözüyle anlatıyor hem de o kırılmayı kendi birlikte olduğu kadınlar anlatıyor. Bu da çok bilinmeyen bir yayın evinin çok bilinmeyen bir kitabı ve Alexander Kollontai bir kadın. Üç tane içinde öykü var. Hepsi kadınların ekonomik özgürlüğünün üzerine kurulu öyküler. İlki yüz sayfa civarı zaten ismini veren, sonrakiler bir on sayfa civarında ve asıl önemli öykü de o zaten. Ekim devrimi öncesindeki e, sürgündeki Lenin karısı ve onun hayatında olduğunu düşünülen bir üçüncü kadın var. Bir yani yasak aşk veya gizli aşk diyelim. Onun işte hikayeleşmiş hali olarak düşünün. Yazar aynı zamanda da Ekim devriminden sonra da bu komünist, sosyalist rejimde de önemli yerlere geliyor. Sonra partiden ayrılıyor. Farklı bir kitap. Hani kadınlar için böyle bir ekonomik özgürlüğüne dayalı bir şey okumak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Güzeldi yani, kötü öyküler değil. Bu da yine ilk defa okuduğum yazar Steve Erickson, Sıfır Kent. Yani kitabın yarısını yani bitirdim, nasıl bitirdim bilmiyorum. İlk defa bu yayın evinden dedim herhalde bir kötü kitap okuyacağım ama finali ve sonrasıyla ilgili güzeldi. Orada bağladı. Gerçekten çok değişik kitap, böyle yani numaralandırılmış şekliyle gidiyor bütün her şey ve kahramanı çok ön plana çıkıyor. Vikar isimli Bu Hollywood filmleriyle ilgili, klasik filmlerle ilgili kafayı bozmuş bir adam var ve direkt zaten böyle başlıyor. ellili yıllardaki bütün klasiklerin hepsini izlemiş. bin dokuz yüz altmış dokuzda Hollywood'a gelmiş ve artık oradaki bütün insanların sinema sever ve olduğunu düşünüyor. Çok beğendiği bir film var. Kafasını tamamen kazıtmış. O filmdeki iki büyük karakter Elizabeth Taylor ve Montgomery Clift'in dövmelerini yapmış ve moron tarzı konuşuyor yani bu adam böyle bir farklı konuşuyor ve her şey sinema. İnsanlarla olan bütün muhabbetini bir şekilde sinemaya çekiyor, sanata çekiyor. O kadar anlamsız gidiyor ki yani kitap hani nereye gidecek, nereye bağlanacak falan diyorsunuz. O kadar çok yabancı kelime var, çok fazla yabancı sinema var, sanatçı var. Yani bunlar bir yerde sıkıyor. Film isimleri hep İngilizce, uzun. Onunla ilgili de kitabın sonunda da bir sözlük var. Ama bu Vicar'ın artık bu hikayesi yani kitabın sonuna doğru bir yere bağlanmaya başlıyor. Bir anlam kazanmaya başlıyor. Hani sabredebilir misiniz o kadar? Yani üç yüz üç yüz elli sayfa civarında, bu son yüz sayfası falan özellikle iyi. Yani orada bir şeyler bırakıyor size. Yani yedi puan vermiştim diye hatırlıyorum bu kitaba. Kötü değil ama sabır isteyen bir kitap. Bu da yine Amerika'dan Babbitt, modern klasiklerinde iki yüzüncüsü. Bu kahramanıyla özdeşleşmiş bir kitap. Neden öyle? bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllarda artık yazıldığı için ve çok okunduğu için orta sınıf, orta direk Amerikan vatandaşını, o küçük burjuva vatandaşı simgeleyen adam olmuş ve artık onun ete kemiğe bürünmüş hali. Onu hitap ettiği zaman onu söyleyen insanlar artık Babbitt diyorlar. Bu da böyle ne aşağı düşebilen ne de sosyal sınıf olarak yukarı çıkabilen bir adam. Tamamen bu orta sınıf Amerikan vatandaşının ritüellerini okuyoruz. Çok büyük olay örgüsü yok kitapta. Hani böyle çok hareketli, maceraya dayalı bir şeyler okumak isterseniz, çünkü bu dört yüz sayfa, yani böyle yavaş yavaş demlene demlene giden bir kitap. Hani çok fazla tanıdığımız insanlar anlatıyor gibi zaten çevremizde gördüğümüz o tarzda bir kitap. Hani kazancı belli, gittiği yer belli, lokantalar belli, üye olduğu S T K'lar belli, eşi belli, ailesi belli, onların kazanacakları okulları falan belli. Her şeyi belli olan bir adamın ritüellerini okuyorsunuz ama böyle deyince sıkıcıymış gibi geliyor ama sıkıcı değil. Sadece böyle uçuk kaçık, içinde hikayesi olmayan ama yani o orta sınıfı da her şeyiyle, yani evliliği, ticareti, parası, kaçamakları, her şeyiyle anlatan bir kitaptı. Güzeldi yani, bunu beğendim.
Yani beğenmediğim tek kitap buydu. Gerçekten berbat kitaptı. Fantastik, yani kitap çerçevesinde okudum ama o fantastik edebiyatın içinde olan o inler, cinler, periler, filozoflar, yani bütün o saçmalıkların hepsi bu kitapta bir araya gelmiş. Gerçekten saçmaydı. Yani hiçbir mantığı bağlanan bir yeri, bir hikayesi, hiçbir şey yok. Yani bazı yerlerde böyle özlü söz söylemeye çalışmış tarzı şeyler var ama olmamış. Son olarak da kurgu dışı bin dokuz yüz on altı Suriye Defteri İsmet İnönü. Bu kitapta iki bölümden oluşuyor. Özellikle ikinci bölümleri bu İsmet Paşa'nın kendi yani el yazısıyla yazdığı şeyleri gösterdiği bölüm. Kitabın aslında almak isterseniz de bu yüzden alın. Yani bu bölümlerinin gerçekten o tarihi vesikalar bende olsun der iseniz alın. Onun dışındaki onların çeviri olduğu yani kitabın ilk bölümleri tamamen böyle Osmanlıca'ya dönmüş. Aslında bu zaten bir günlük de değil. Sadece oradaki o Suriye cephesindeki Birinci Dünya Savaşı'nda İsmet Paşa'nın resmi yazışmaları, gelen telgraflar, onlara yazdığı cevaplar, işte ikmaldir, erzaktır, şunlar gelmiş, bunlar gitmiş. Basit şeyler yani. Hani kitaba bana ne kattı derseniz bu kadar çok konuya hakim olduğumu düşünüyordum ama İsmet İnönü'nün bir ikinci ismi varmış mı? İsmi Mustafa'ymış, onu öğrendim yani. Onun dışında çok bir şey katmadı bana. on dört tane kitap üç bin sayfa civarındaydı. Yine buraya kadar da sabırla izlediyseniz ve zaman ayırdıysanız teşekkür ederim. Mutlaka siz de paylaşın. Ben hepsine bakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.